Bir ilişki başlarken e, bir şey talep edilmez. Talep edebileceğimiz tek şey bize vereceği sadakati, bize vereceği güveni, bize vereceği ya da söyleyeceği o sevgi sözleri olmalı.
Onları ben çok verdim sen.
Onlar temelde yerine oturduğunda bizim ihtiyaçlarımızı karşılayacak bir cüzdan gibi bir erkeği görmemeliyiz.
Hiç duymamış onları da.
Aynı şekilde erkekler de kadını sadece o e, arzularını karşılayacak bir obje olarak görmemeli. O sana sadakatini veriyor mu, sevgisini veriyor mu? Ya siz hiçbir şey yapamıyorken bir evin içerisinde oturup e, yan yana mutlu olabiliyor musunuz? Hiç konuşmadan da birbirinizin varlığıyla birbirinizi, birbirinize iyi gelebiliyor musunuz? Hiç bu soruyu sordunuz mu?
Ben onun dediğini yapayım, o çok mutlu.
Cevriye Hanım, bak hiçbir şey yapmıyorsunuz. Evdesiniz, televizyon açık. Hiçbir meşguliyetiniz yok. Sadece Yaşar Bey'in yanınızda olması ya da Cevriye Hanım'ın o evin içinde olması sizi mutlu ediyor mu?
İki buçuk ay çok iyiydi. İki buçuk aydan sonra artık <laughs> akrep midir, yılan mıdır? Ben de anlamadım yani.
Talep olmaz ilişkide, bu kadar kısa sürede olmaz. Buyurun.
Şahit oldum. Yaşar Bey dün poşet dolusu Cevriye Hanım'ın sevdiği yiyecekleri satın alıp geldi.
Neymiş onlar?
İçinde bir sürü böyle marketten almış. Cevriye Hanım'ın sevdiği ürünlermiş. Cevriye Hanım'a takdim ettiler. Kendisi de yedi.
Bu basit ve güzel bir şey yani. Biliyor musun? Yani ince düşünülmüş, e, çok da size bir yükü olmayan.
Cevriye Hanım istemiş ama.
Ha tamam, yani hani bunu yapabilir.
Cevriye Hanım talep etmiş.
Mesela bu bana çok masum geliyor. Ama benim kiramı öde bana masum gelmiyor ilişkinin başında.
Gelinime banka havale pa-
Ha, gelinime para gönder bana masum gelmiyor. Ya da sen onu yaparsan ben sana bunu yaparım masum gelmiyor. Ama en sevdiğiniz bisküviyi ya al dediğinizde getiriyorsa ya
Ben dün aldım ben. Şey, şey, şey yok.
tamam, bu çok güzel bir şey. Keşke hep böyle olsa. Yaşar Bey kardeşiniz telefon hattındaymış.
Buyurun. Rusya.
Cemal Bey, Cemal Bey nasılsınız?
Alo.
Nasılsınız?
Çok iyisin.
Vallahi az kalsın Yaşar Bey ile Cevriye Hanım barışıyordu. Mutlu olur muydunuz?
Hayır, mutlu olmazdım ben. Abim onun için çıkmadı oraya.
Konuşun lütfen kardeşinizle.
Görmüyorum ki ben. Heh.
Ben duyuyorum abimi.
Heh, Yaşar Bey.
Ne siz söylemek istiyorsan söyleyebilirsin. Sıkıntı yok.
Abi sen oraya niye için çıktın?
Ayrılmak için.
Ayrılmak için. Ne demek evlenmeyecek demek ya?
Sen konuş, istediğin gibi konuşabilirsin, dinliyorum seni.
İstediğin, istediğin gibi konuşabiliyorum. Ben sen ne dedin, ne dedin bana? Dedin ki ya ben oraya e, beni dolandırdıkları için çıktım. Her gün tehdit ediyorlar. Her gün telefonda sen. Ben yanında dinledim.
Evet dinledin, doğru. Ama ben
Her gün kıza, her akşam kızı arayıp da o abi ben on beş milyar vereceğim sana. Sen icrada kaldır, şunu kaldır, bunu kaldır. Oğlu dükkan açacağım abi bana yardım et gel. Onlar sen daha niye bir evlenme peşindesin ya?
evlenme peşinde değiliz, ayrılma peşindeyiz.
Abi saçınla başıyla oynama onun ya.
<laughs>
Kızı sizi arayıp benim icramı kaldı, kızınız icra ödemelerini Yaşar Bey mi yaptırıyordu?
Hayır.
Hayır dedi, icraları kaldırmam için söyledi, aradı da.
Bir dakika, ne de yani icralık bir durumu var.
Var bunların e, oğlunun.
Tamam, o icralık durumu yok edebilmen için senin vereceğin paraya ihtiyaç mı vardı?
Hayır.
Şimdi ben icra kendim şey yapmam için ben kendim ödemem lazım.
Bana gönderdiği bütün paraları, yedirdiği yemeklerin hepsini beni icraya verdi. Yedirdiği yemekleri dahil.
Hayır hayır, o icra icra o değil.
O icra.
Kızınıza sizinle ilişki halindeyken e, gelininiz Simge'nin hesabına altmış beş bin yedi yüz T L'yi niye yatırdı?
Ona sonra.
yüz, yüz küsür bin lira, altmış beş bin değil.
Tamam, niye yatırdınız bu parayı gelinine? Ne alaka yani?
Ee, ilk, ilk altmış beş bini bu yatırttırdı. Sonkunu ameliyat olacak diye ben yatırdım.
Niye verdiniz yüz bin lira?
Bak ilk altmış beş bin lirayı kendisi yatırttırdı. Ne, ne için olduğunu bilmiyorum.
Hiç sorgulamadınız bile.
Kendisi evlenecek benimle diye sorgulamadım böyle. Ee, sonra kırk beş bin lirasını ama ameliyat olması için param yetişmedikleri dedi, onun için yatırdım.
Oğluna niye, oğlunun hesabına, I B A N'ına niye para gönderdiniz?
İşte ikisi gelinle olan aynı yerdeler ya.
Anladım.
Antalya'dalar onlar çünkü.
Antalya'da yani onlara para gönderiyorsunuz Cevriye Hanım istedi diye.
Evet.
Cemal Bey, yani e, her şeyi bildiği halde Yaşar Bey Cevriye Hanım'ın yanında niye kendini bu kadar savunmasız hissediyor?
Efendim? Ee, Esra Hanım, o tek değil, biz sekiz kardeşiz, tamam mı? O hanımefendi diyor ya böyle böyle.
Hı hı.
Yani korkmasın, her akşam kızını aradığını ben biliyorum. Pazar günü otuz beş dakika oğlunu aradığını ben biliyorum. Abim artık korkudan falçatayla geziyor ya. Ben, niye böyle bir şey yapıyor?
E, bu kesici aletle gezmesin, gezmenizin sebebi nedir?
O markette çalışıyorum. Marketin adını vermiyorum. Markette sürekli lazım oluyor.
Ya benden niye korkacak Yaşar?
Hayır, yani onu kimden tehdit alıyorsunuz?
Ya zaten tehdit alıyorum. O ayrı konu da yalnız market.
Kimden tehdit alıyorsun? Bunu öğrenmek istiyorum.
Akrabalarımdan sürekli alıyorum.
Hangi akrabamdan alıyorsun?
İsim, isim verilmez burada.
Hayatım, akrabası seni.
Ya
Sen onunla birlikte olduğun için seni tehdit ederler. Ayrıldığın için niye tehdit ediyorlar?
ya yemekte bile söyledi yeni ya.
Ne dediler?
Ablama şey yaparsan seni de vururum dedi.
Bu yemekte.
Yok bu yemekte değil. Bursa'da bir yemekte. Yeğeni de vardı yanımızda.
Hı hı.
Üç kişi bunlar, ben tektim. Vururuz abi ablama şey yaparsan dedi. Ben dedim vur.
Ablama şey yaparsan demedi sana.
Ortada bırakırsan.
Sana dedi ki namus bu dedi. Bir şey olursa teyzeme dedi. Saçının teline bir şey gelirse o zaman Yaşar abi biz devreye gireriz dedi.
Vururuz dedi açıkçası ya.
Hani sen bir sadakatsizlik yapar, bu kadını yarı yolda bırakır, üzer ve incitirsen, hani bu böyle üstün körü şey.
Bu kadar yani. Evet. Hı hı.
Sen de demedin mi ben bu adamı sevmiyorum, Orhan'ı seviyorum diye?
Ben oranı da sevmiyorum. Bu da gitsin. O, kimseyi istemiyorum Esra Hanım.
Orhan Bey sizi arıyor mu?
Benim akşam kızım hastalanmış. Benim şu anda kızım da aklım.
Allah şifasını versin.
Ona bıraktım bütün kararları. Kabul etmek etmemek onun elinde. Ben evime döneceğim. Benim bir işim gücüm var.
Ben kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Sabaha kadar görüntülü konuşalım, muhabbetleri yapalım ama bir şey olmadı diye kıyametler koptu.
Cevriye Hanımcığım şunu anlamaya çalışıyorum. Şimdi Yaşar Bey'in size olan zaafının herkes farkında değil mi?
Evet.
Cevriye Hanım'a dayanamıyor. Şimdi Yaşar Bey'in rengi net.
Hı?
Sen öl desen ölür, yat desen yat, yat yatar, kalk desen kalkar.
Hı hı.
Fakat siz Yaşar Bey'i sevmiyorsunuz.
İlk gün ne dedi burada telefonda?
Siz burada demediniz mi?
Neler söyledi ya?
Hı hı.
Yani kendisinden hoşlanmıyorum ve sevmiyorum.
Bu kelimeler duyulduktan sonra.
Şimdi sen ne dersen de Yaşar senin peşinde. Ama sen bu adamı seviyor musun ablacığım ya?
Vallahi ben pazartesiden beri, geldiğimden beri ilk defa Yaşar'ın arkamda olduğunu sapasağlam aklım tınk etti. Ve İstanbul'daki dayımla da konuştum. O da konuştu. Bütün her şeyi imza atacağım. Nikahımı da kıyıp öyle gideceğim dedim. Ölene kadar bakacağıma dair imza atacağım dedim.
Hayatım bu gencecik adam, bunun bakılacak bir yeri yok.
Hayır, anlamadınız yani.
Hı.
Ayrılmayacağım yanında. Ama sen gel bir dediği, o da telefonu olmayacak bir şey. Hayır dedim diye kıyamet koptu.
Cevriye Hanım ona hayır buna değil. Siz e, yetişkinlerin arasında işte duygusal uyum, ten uyumu, birlikte olma. Siz Yaşar Bey'i bir erkek olarak beğeniyor musunuz? Mevzu bu aslında. Ha?
Düne kadar beğenmiyordu. Düne kadar beğenmiyordu.
Beğenmiyordu yani.
Evet, düne kadar beğenmiyordu. İstemiyorum diyordu.
Hayatım çok affedersiniz kocanızı böyle...
Yaşar bir zamanlar beni çok kızdırıp da çok güzel oluyorsun dediğine tut artık.
Şimdi eşiniz evde sabahtan akşama kadar böyle grand tuvalet takım elbiseyle mi dolaşıyor, janti mi?
Yo.
Eşofmanı bizim de sarkıyor burası, kalça bölümü yerlere kadar, dizin de çıkıyor.
Hı?
Mühim olan onu öyle beğeniyor musun? Yani bunun bugünü gençliği yok ki.
Beğenmedi. Kendi söyledi beğenmiyorum diye ya. Kendi söyledi burada, görmedin mi? İlk gün telefonda neler dedi?
Evet. Kemere bir bant yapıştıralım mı? Işıklardan patlıyor. Hı. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.